Beş sene çay içmedim. Beş sene. O kadınsızlık var ya, hani otuz bir diyor ya. İğrenç bir şey. Ben elimi sikmedim hiçbir zaman. Bu elimi sikmedim. Bu elimi hiçbir zaman sikmedim. Bakın açık söylüyorum. Şu elimi sikmedim hiçbir zaman. İlk kadınım on üç yaşında on lira on liraydı. Hayatta bu elimi sikmedim ben. Benim adım Pala Baba. Ben bu elimi sikmedim. Bu elimi keserim. Ben elimi sikmedim. Elini siken kadından soğar. Ben kadınlarım var, kadınım var. Benim kadınlarım var. Ben elimi elime tecavüz etmedim. Bu el, bize bu ele olmaz. Bu ele olmaz. Bak şu ele bak. Ele. Bu ele olmaz. Kobra ona olmuyor. Ben elimi hiçbir zaman tecavüz etmedim elime. Onlar farklıdır. Ben hiçbir zaman elime tecavüz etmedim. Varsa sen verirsin belki. E sen vermene gerek yok. Ha bunlar farklı. Bu eli ele farklıdır. Pala baba farklıdır.